Hadi başlayak. Oğlum sıçacağız şimdi ya. Tamam buradayız. Ve oğlum kameram niye o kadar çok hızlı hareket ediyor lan?
Aga iki dakika bir beklesene.
Tamam.
Dur kapıdan geçme. A- açılıp pencere yap. Ee, dikkat.
Ben şu kamera kameramın hareket... Neyse. Oğlum kameram niye böyle çok hızlı hareket ediyor ya? Daha da mahvettim oğlum.
Ne yaptın lan?
Heh tamam.
Gel.
Kameram, kameramın hassasiyeti fazlaydı da o yüzden değiştirmem lazımdı. Tamam, kendisiyle açılıyormuş.
Oyun kasıyor.
Aha. Oyuna daha yeni geldik ve kasa bulduk. Al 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 al. Zengin olduk öyle. Neredesin? Ben bir tane odadan para buldum. Burada bir şey var mı? Yok.
Aha. Mahmut'tan cevap. Mahmut'tan cevap. Among Us diyor. Ne yapacağım? Girek mi lan?
Bir ona söyle, e, şu an Doors oynuyorum. Belki birazdan gelebilirim desene.
Tam bekle. Oğlum oyun da çok kasıyor ya.
Kanka senin gigabyte'ın kaç ki?
altmış dört gigabaytlık depo, depolama alanım var. Ne alaka?
Oha çok çok az oğlum o. Benimkisi iki yüz.
Oğlum ben tabletteyim. Tableti aldım. altmış dört gigabaytlık altına çıktı. Keşke yüz yirmi sekiz çıkaydı.
Vallahi benimkisi ya, e, otuz iki kanka. E, benimkisi iPad.
Seninki otuz iki mi?
E, benimkisi iPad de neyse.
Oğlum seninkisi iPad. Ben iPad tableti satıp da bu Samsung'u aldım.
Ama kanka bak iPad iPad çöktüğü için çok fazla iPad çöktüğü, çöktüğü için sinirlenerek direkt ellerimle tabletime vurdum ve tabletim direkt kırıldı.
Oğlum sen tablete ne yaptın oğlum? Tekme mi attın belli değil.
Hayır, ellerimle vurdum işte onu.
Bekle be.
Yani direkt böyle yaptım. Crouch. Crouch yaptım direkt.
Hadi oğlum.
Şöyle. Heh, geldim.
Okey. Aç şunu bir.
Oğlum biz de her akşam oyun oynayacak zamanı buluyorum ha.
Oh shit.
Ha, bakma. Bakma.
Moonwalk yapıyorum amına koyayım ya.
Aha. Aga erken gelin girek la diyor. Ne yapak? Girek mi lan? Metar diyormuş. Ben Mahmut Mahmut diyorum hani. Girsek mi acaba? Lan bir odaya girmişim.
Kanka bir oyunu bir oyunu bitirelim. Eğer ölürsek e, Mahmut'la birlikte Among Us oynayacağız ama eğer ölmezsek direkt The Mines'a gideceğiz.
Oğlum şimdi oradan canavar çıkmaz.
Çıkmaz oğlum, çıkmaz. Ana pil buldum.
Arada Among Us'ta aramak ne olacak? Ee, çocuk tabii sesini e, sesli ge- gelemez yani Mahmut değil. Mahmut geliyor.
Tamam.
Bu başkası.
Aa, dur.
Bu ne oğlum? Kitap. Kitaplığın içine sıçmışlar. Balık.
Üf üf, zengin oldum, zengin oldum.
Malık var.
iki yüz doksan liram var. Yani kuruşum var.
iki yüz doksan lira mı? Benim iki yüz elli herhalde.
Kuruşum kuruşum.
yüz elli bir yapmıyor da.
Tamam. Bu oyunda sprint bile atamıyoruz ama. Oo, az kalsın, az kalsın yiyecektim, az kalsın yiyecektim. Sik, sik, sik.
Girdim vallahi.
Ben de girdim. Ya bu arada ben lockpick'i aldım.
Çıktım. Heh.
Ezan okunuyor.
Bu arada burası için yeri.
Evet ama burada seek yani, yani ya hide çıkmayacak burada. Ay. Lan hide. Rush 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 rush. What the fuck?
Ne lan? Ana.
Kanka eğer sen görmüyorsan e, bunun ben bir, bir videosunu <laughs> atarım kanka. Çünkü bu duvarın içine görebiliyorum burada oğlum.
Ne oldu oğlum? Duvarın içinde ne var ki Allah Allah.
Vallahi kanka.
Hadi onu geçtim. Anahtar nerede? Bir dakika buralarda.
Bir bug var kanka. O oyunda bir bug var. Aa, bulduk.
Tekte buldum bu arada.
Tek de değil oğlum.
Ha bir bakal tuttum. Aha gel.
Burada ne var? Hiçbir şey yok. Burada ne var?
Bura boş.
Anam.
Ha, anahtar lazımmış bu.
Aga Ice var vardı.
Aa. Hmm, şöyle git, şöyle git.
Nasıl geçeceğim lan?
Ona bakmayarak geçeceksin işte. Kolay oğlum. Ha, puzzle.
Oğlum Ayas'ın önünde yere bakarak geçince.
Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Yok, burası değil.
Ha tamam. Ben de şunu alayım. Şuraya koyayım.
Tamam. Başardık.
Bunu da şuraya koy.
Aa, yara bandı buldum.
yirmi yirminci Oh shit.
Oh shit. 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 Fuck. Fuck. Shit.
Geliyor. Oh. Oh. Oh.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum bir de ya. Kapı nerede?
Anam. Bu arada ben dolapta kaldığım için e, göremiyorum bir şey.
Oğlum çok karanlık burası. Göremiyorum hiçbir şey.
Aga bir şey göremiyorum.
Ben de.
Ha, ha buradasın. Ya bir şey yapmıyordum Teams'ten ya.
Aha!
Direkt dolapta kaldığım için böyle.
Çakmak buldum. Kurtulduk kanka, çakmak buldum.
Anam.
Oha, ne oldu lan?
Ebesini bırak ya.
Oha! Oha!
Lan sen ne mi öldü? Aga sen ne mi öldü?
Lan! Kanka!
Ne?
Kanka ben seni yanlışlıkla çakmakla yaktım.
Neyi?
Bilmiyorum oğlum. Bu nasıl oldu?
Ne bileyim ben. Ben.
Nasıl oldu lan bu?
Aga otuz Robux'la anca canlanabilirim. Bu ne oğlum? Ve öldüm şu anda.
Geçmiş olsun sana kanka. Keşke sana yaklaşmasaydım orada. Oğlum L Splash'in update'leri çok çılgınca ha.
Oğlum o niye çıktı ki?
Birisine yaklaştığın zaman, birisini çakmakla yaklaştığın zaman direkt ölüyorsun onunla.
Hadi onu geçtim. O normalde hep böyle e diye e, bizi korkutur. Hadi onu geçtim. Bilgi niye yedi o? Normalde yememesi lazım. Böyle gariplik mi oldu bu?
Dur, sen Rush'a mı öldün?
Yok oğlum Raşa değil. Hani bak bir tane küçük şey var. E, diyor ki sonra baktığımızda e, bağırıyor ya. Onu biliyorsundur zaten.
Ha, Screech mi?
İşte işte o geldi beni yedi, ben ondan öldüm. Yani niye yedi ben onu anlamadım.
Ha, ben de seni çakmakla ben seni çakmakla mı öldürdüm diye zannettim.
Normalde yememesi lazım. Oğlum çakmakla değil. E, o hiç bildiğin ağzını açtın kafama soktu böyle öldüm. Yani direkt kafamı yedi piç.
The Bite of eighty-seven yaptı adam. Was that the Bite of eighty-seven?
Keşke ışığım olsa.
Sen de ölürsen var ya direkt ama gireceğiz ya da bir şey girmeyeceğiz. Zaten sadece Metar Atırsız'ı tek oynayacakmış.
Hmm.
Biz ikimiz girdiğimizde dört kişi, bu da az. Ondan dolayı bence girmeyek.
Tamam. Dur.
Aha, giremiyorum.
Dur.
Ee, yeniden doğamıyorum şu an artık.
Wait. Wait, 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 wait. yirmi dörtteydik. O zaman yirmi beş bu.
Ya oğlum niye oradan o niye oradan girdin ya?
yirmi beş değilmiş. yirmi beş değilmiş. yirmi beş değilmiş. yirmi beş değilmiş.
Salak.
Bana krem maş bakın.
Salak, o kapıdan geçersen tabii o canavar sana çıkar. Yanlış kapıya girmiş gibi.
Aha, para kazandım.
Tam tersi.
Aga belki.
Allah! Ben böyle nasıl gireceğim abi? Şöyle şuradan. What the fuck? Oğlum vallahi ki bu oyunda bug'lar var ha.
Sesim geliyor mu şu an? Açtım mikrofonu.
Tamam, sesin geliyor. Ben buradan geçemiyorum.
Tamam.
Oğlum az önce yeniden bir bug yaşandım. Yaş yaşadım. İyi ki beni yara bandı kurtardı.
Hay bu bug'ın.
Kim koşuyor oğlum?
Bu arada sen yanlış kapıdan girdin ya.
Hı hı.
Kalbime iniyordum ha.
Aha, bir tane daha yara bandı çıktı.
Lan gene bak yaşandı.
Hayır bak yaşanmadı, bana yara bandı çıktı.
Eh.
İyi.
Oğlum şu anahtar nerede lan? Ben niye yatağa girdim ki şimdi?
Allah niye yatağın altına giriyor?
Bilmiyorum, yanlışlıkla bastım. Oğlum vallahi ki zengin olacağım lan. beş yüz doksan beş liram var. Yani kuruşum var.
Oğlum bu anahtar nerede? Şurada bir yerde.
Tamam, ışıktan dolayı biliyorum ben.
Ha, buldum ha.
O yüzden olsun diye şu kapıdan bir gireceğim eğer para var mı diye. Ya da önemli bir şey var mı diye. Lütfen Timothy çıkmasın lütfen. Oh, tamam, Timothy çıkmadı. Timothy çıkmadı. Oo hayır. Buraya Screech gelecek değil mi?
Ne gelecek? Taş mı gelecek?
Yok, Screech geliyor. Ben bu kapıyı <laughs> girmeyeceğim. Ne? Ne oldu lan?
Aga bu arada ben çıktım niye mi? Çünkü o kapıyı açarsan direkt anladın sen.
Oğlum Screech'i ben bir yerde görmedim ki.
Okey be.
Bana jump, bana yüzümden jumpscare bile atmadı ki oğlum, bu ne?
Oğlum.
Koş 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 koş. Ya abi benimle dalga mı geçiyorsun ya? Geç şuradan.
Aga acaba Among Us mu oynasak ekiple beraber?
Oh shit.
Bunlar oynayacaktı da. Ben sıkıldım.
Ya yine mi ya? Ne?
Ne yapsak? Girsek mi yoksa e, vazgeç?
Lan.
Sanki.
Öldüm.
Ne?
Öldüm.
Tamam öldün onu biliyorum. Ne oynayak yani? Among Us mu oynayak?
Among Us oynayak ya.
Tamam hadi. Ve ek... Ben sana şunları söyleyeyim.